İçin Türk Dil Kurultayı gerçekleştirdik. Kendisine karar verildi. Biz 92 yıldır hem bireyler için hem toplumlar için ne kadar önemli olduğu cümleler düşünürsek çok önemli.
Hoş geldiniz. Biz bir meeting yaptık. Online olsun. Büyük brainstormingler yaptık bununla birlikte. Çünkü bugün bir gün bırakmayıp burada bizimle birlikte olmanız, bize de katkı sunan üniversitemizin gaçlı götürgeçler var mı?
Dil Bayramı'nı kutlamak için bir araya geliyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün dile ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Bundan tam 92 yıl önce Dolmabahçe Sarayı'nda Türk dilinin zenginliğini ortaya çıkarmak ve bunu araştırmak üzere ilk defa Dil Tarih Kurultayı yapılıyor ve o kurultayda oy birliğiyle 26 Eylül tarihinin Türk Dil Bayramı olarak kutlanmasına karar veriliyor. O gün bugündür bizler de Türk Dil Bayramı'nı 26 Eylül'de her yıl kutluyoruz. Bugün de burada çok güzel bir etkinlik olacak ve dilimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlayacağız.
Dil Bayramı. Biz de 26 Eylül Dil Bayramı'nı Osmangazi Kent Konseyi olarak Uludağ Üniversitesi'nden hocamız Doçent Doktor Hasan Aydın'la birlikte burada söyleşiyle gerçekleştireceğiz. Türk dili dünyanın en zengin, en nitelikli dillerinden bir tanesi. Bu amaçla gerçekleşen dil devriminin ardından ilk Türk Dil Kurultayı kuruluyor ve o günden sonra da 26 Eylül Dil Bayramı olarak kutlanıyor. Biz de bununla ilgili Türkçe zengin bir dil midir, nitelikli bir dil midir, Türkçe dünya dillerini ne kadar etkilemiştir, bununla ilgili bir söyleşi gerçekleştireceğiz.
Türkiye Türkçesi alanında çalışıyorum ve Türkçe'ye gereken önemin verilmediğini düşünüyorum. Umursamaz bir tavır takındığımız bugünlerde Türk Dil Bayramı dolayısıyla Türkçenin önemini bir kez daha hatırlatmak için buradayız. Özellikle gençlerin internet dolayısıyla yaygınlaştırdığı yanlışlar bizi kuşatmış durumda ve bir dil kirliliğinden, yozlaşmadan söz ediyoruz bugün. Kaç kişiye ulaşsak bizim için kârdır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla Osmangazi Belediyesi'nin, Osmangazi Kent Konseyi'nin düzenlediği bu etkinlikte yer almaktan dolayı son derece mutluyum. Umarım verimli bir söyleşi olur. Çok fazla kişiye ulaşırız ve yanlışlarımızı bir nebze de olsa azaltabiliriz. Evet, sosyal medya kanayan yaramız Türkçe konusunda gerçekten. Ne yazık ki özellikle yine gençler diyeceğim, özendikleri için, farklı görünmek istemedikleri için bu yanlışları yapmaktan çekinmiyorlar. Bazen bilmedikleri için, bilinçsizlikten olabilir.
Sözcükleri bozabiliyorlar, kuralları işletmeyebiliyorlar ve bunların el birliğiyle yaygınlaşmasına yol açıyorlar. Sosyal medya evet bizi bir araya getiren bir mecra ama dilin yanlışlarının da bir o kadar hızla yayıldığı bir ortam. Dolayısıyla eğer bizlerde bir dil bilinci oluşursa küçük yaşlardan itibaren özellikle sözcükler kullanmaya özenmesinler. Eğer kendileri parmakla gösterilecekse Türkçeyi doğru kullandıkları için gösterilsin. Ne kadar güzel Türkçe konuşuyor, dilini ne kadar iyi kullanıyor diye parmakla gösterilsinler. Birbirlerine bu anlamda örnek de olmalarını istiyoruz. İlkokuldan itibaren, belki anaokulundan itibaren çocuklarımıza Türkçenin önemini kavratabilirsek ben o halkanın genişleyeceğini düşünüyorum. Dil iletişim aracı diyoruz en basit tanımıyla. Anlaşmak için dil var, birbirimizi anlamak için dil var, ihtiyaçlarımızı gidermek için dil var. Dolayısıyla dili doğru kullanırsak biz ihtiyaçlarımızı gideririz, anlaşılırız, psikolojik olarak rahatlarız ve mutlu oluruz. Yani aslında mutlu olmak için dil doğru kullanmak zorundayız. Anlaşılmayız. Anlaşılmadığımızda daha çok çaba sarf etmek zorunda kalırız. Bu hem fiziksel olarak bir çaba gerektirir, hem bizim zamanımızı çalar, hem belki karşı tarafla ilişkilerimizin bozulmasına yol açar. Dolayısıyla dili doğru kullanmak hem bireysel mutluluk için hem de toplumsal mutluluk için şarttır diye düşünüyorum. Meydana geldi. İşte Kök Türkçeden başlatırsak yazılı belgelerle Kök Türkçe.
Sağlık. Sizin vesilenizle Türk Dil Bayramımızı çok keyifli ve güzel bir şekilde kutladık. Emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Bayram gibi bir bayram oldu benim için de.
Evet, gerçekten öyle oldu.
Teşekkür.
Çekiyorum.